Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. İşte bu arkadaş şurada bir dakika. Şurayı açayım. Açayım pardon. Şurada veriyor gördüğünüz gibi. Ne dedi? Bir maç kazanırsak artı 9 sana kodu vereceğim. Verdi. Ben de onunla çekiliş yaptım yani işte. Benim ihtiyacım yok. İhtiyacım yoksa da bende ne dursun kod. Sonra çekilişi arkadaşım kazandı, Legend Kartal. Şimdi onun kodu verdim. Kodu ilk önce 2 saat bir nereye koyacağımızı bir söyledim. Oldu olmadı diyor. Ben de diyorum nasıl oluyor? Ya bu yanlış kod vermiş. Küçük harf olması gerek bence. Galiba küçük harfleri koymamış. Klandan da çıkmış yani öyle. Hiç ulaşamıyorum. Kim bilir hangi klanda, hangi yerde. Valla Legend Kartal özür diliyorum. Hiç böyle planlamamıştım. Bir de YouTube'unda vermiş Mortis Master da. Yani 500 aboneli bir kanal, bir de ismi lanetli hesap da değildi. Yani onun Brawl Pass'i var da sonuçta doğru düzgün bir kod vereceksin işte. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Like atın, abone olun, hızlıca 250 olalım. Bye bye.